Yalova Emniyet Müdürlüğü Deniz Limanı Şube Müdürlüğü'nde iki bin yirmi dörtte dokuzuncu dönem Gemi Adamı Branş Temel Eğitimi kursunu başarıyla tamamlayan kursiyerler için sertifika töreni gerçekleştirildi. Törene Yalova Valisi Doktor Hülya Kaya ve diğer üst düzey yetkililer katıldı. Vali Kaya, Yalova'nın bu eğitimi düzenleyebilen en donanımlı üç ilden biri olduğunu vurguladı. YalovaBelediyesi, üç altı yaş arası çocuklara yönelik Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası etkinliğini başarıyla tamamladı. Ülkemi seviyorum ve bilinçli tüketiyorum temalı programda yerli üretimin önemi eğlenceli bir yaklaşımla anlatıldı. Velilerin de katıldığı etkinlikte yerli ürünlerden oluşan ikramlar sunuldu. Çınarcık Belediyesi, Marmara Belediyeler Birliği tarafından düzenlenen Altın Karınca Prestij Ödülleri'nde Üreten Kadın Pazarı projesiyle yerel kalkınma kategorisinde birincilik kazandı. Proje, kadınların el emeği ürünlerini satışa sunarak ekonomik destek sağlıyor. Başkan Avni Kurt, ödülü Çınarcık'taki tüm kadınlara armağan etti. AK Parti Yalova Milletvekili Meliha Akyol, Yalova'mızın ulaşım ağını yeni yatırımlarla güçlendiriyoruz. Şehrimizin ulaşım yükünü büyük ölçüde azaltacak ve Yalova'mızın geleceğine hizmet edecek bir eser olan Yalova Güney Çevre Yolu Projesi, Yalova'nın geleceğine hizmet edecek bir eser olacaktır, dedi.